Bu yıl Diego'dan başka transfer yok. Fenerbahçe Mali Genel Kurulu'nda konuşan Başkan Aziz Yıldırım transfer konusunda merak edilenleri açıkladı. Diego Ribas'la her konuda anlaştıklarını ancak henüz imzalar atılmadığı için transferi KAP'a bildirmediklerini kaydeden Yıldırım, yıldız futbolcunun Temmuz'da takıma katılmasını beklediklerini dile getirdi.
Bunun dışında da Fenerbahçe Spor Kulübü ve futbol AŞ olarak, sportif AŞ olarak hiçbir transfer yapmayacağız. Bu sene tek transferle gideceğiz.
CAS'a açtıkları dava ile ilgili bilgi veren Başkan Yıldırım, UEFA ve Trabzonspor hakkında da şok bir iddiada bulundu.
Yalnız UEFA kendi yandaşlarını korur. Görüyorsunuz UEFA da bizim hukuk gibi olmuş. <laughs> Durmadan hadiseleri duyuyorsun. Platini'nin durumunu ve Blatter'in durumunu görüyorsunuz. Hep beraber daha çok şeyler duyacağız, göreceğiz. Bazı şeyleri de ben de biliyorum. Yani başka yerlerden başka konular biliyorum. Ama inşallah UEFA kendisine davrandığı gibi kulüplere, Türkiye'ye davranırlar. Çünkü Türkiye sahipsiz bırakılmıştır. Türk takımları sahipsizdir. Hiçbir noktada, hiçbir platformda Türk takımları için kulüplerin kendi çabaları dışında bir savunma yapılmamıştır. Görüyorsunuz Trabzonspor Sayın Federasyon Başkanı Levent Bıçakçı ile parasal ilişkileri var. Sayın Levent Bıçakçı tahkim üyesi. Yani çok enteresan ilişkiler var. Daha çok şeyler var. Ama bugün konuşmayacağım bunları çünkü kısa zamanda bazı gelişmeler bekliyoruz. İnşallah onlar olacaktır. Olduğu zaman daha değişik konuşmalar yaparız. Anlatırız daha başka şeyleri.